MC Spider-Man Diss to Deadpool. Up, up, boşluyorum bitch. Hey Deadpool, bak beni dinle. 30 sene evde filmimi izle. Benziyor suratın deliklisin, gere bulaşık yıka sen bu tipinle. Etki çalırsın kılıçlarında, Spidey yakalar çanaklarında. Mary Jane sana tapıyorsa oraya durur ister. Sen kendini hep süper insan, kostümün olmuş tam bir kopya. Sen kimsin lan? Bu adam kim ya? Derler sana Spidey çakması lazım. Bu herife birini çakmasın. Marvel sana tekmeyi koyacak, sana tek çare benden olacak. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, Deadpool'a derman Spiderman. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, Deadpool'a derman Spiderman. Fırında mercimek yandı kaçır. Spidey senden yaptı çocuk. Deadpool bizlere evlat verecek. İsmine Genius Spidey'den J. Bak ne güzel o tatlış papon. Savaş istiyorsan o zaman come on. Şşt lan Deadpool, baksana bana. Ağır mı geldi kıyamam ama. Deadpool'da kimmiş Spidey varken, ben kötülerle savaşırken. Kapı açık lan bak vakit erken. Durdum ve dedim ki Marvel kakaladı seni Rupşa.
Ev var vakit.
Ağlarımla yaparım sana ağda. Ağlama Deadpool, üzülürüm yoksa. Hadi git Batman'i bul bakmam da. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, Deadpool'a derman Spiderman. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, Deadpool'a derman Spiderman. La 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 la. Atayım mı alırımı? Alayım mı bir şeyin yanıma? Hey, kıskandırayım mı seni? Hey, ne yapacaksın? Mermilamış kaçacağım. La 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 la. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Bildiğiniz üzere Deadpool bana diss atmıştı. Yiyorsa bu disime cevap ver demişti. Ben de Deadpool'a ağzının payını verdim. Bu videoya 15.000 like gelirse Deadpool'la vs atacağız. Deadpool yiyorsa karşıma çık. Deadpool'la kapışmalarımızdan haberdar olmak için şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz de şu şekilde bildirimleri açabilirsiniz. Sizleri seviyorum.